Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için herkesin büyük bir sabırsızlıkla beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin 31. bölümünün ikinci fragmanından olay görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, birbirinden güzel kareleri sizlere takdim ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.